Cumhuriyet Üniversitesi Proje Uygulama ve Araştırma Merkezi Proje Destek Ofisi tarafından öğrenci proje fikri yarışması düzenlendi. Oluşturulan jürinin değerlendirdiği otuz dört proje arasından ilk üçe girenler ödüllendirildi. Cumhuriyet Üniversitesi Proje Uygulama ve Araştırma Merkezi Proje Destek Ofisi tarafından düzenlenen Öğrenci Proje Fikri Yarışması'nın ödülleri verildi.
Yakıt tasarrufu hem insan sağlığı için insan sağlığı için de e, önemli bir ölçüde yarar sağlayacağını düşündüm.
Cumhuriyet Üniversitesi Kültür Merkezi Mavi Salon'da düzenlenen programda toplam otuz dört projenin sunumu proje sahibi öğrenciler tarafından yapıldı.
İnsanlarda ve e, hayvanlarda kansere sebep olmasıdır. E, aflatoksinin ismi de zaten e, ürettiği e, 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 küfün isminden gelmektedir.
Proje Destek Ofisi personeli öğretim görevlisi Abdullah Mısırlıoğlu ve Rüveyda Arslan da yarışmanın yürütülmesine teknik destek verdi.
E, bu grafenin bir metale kaplanmış hali. Elinizdeki
Yarışmada Tasarruf Ampulü projesiyle birincilik ödülüne layık görülen Sivas Meslek Yüksekokulu öğrencilerinden Osman Bülbül'ün başarı belgesi ve ödülünü Cumhuriyet Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Alim Yıldız verdi.
Şöyle tut o zaman, birlikte görelim.
Engelli öğrencilere yönelik hazırladığı Sınavımla Baş Başayım projesiyle Eğitim Fakültesi öğrencisi Şerife Özelma'ya başarı belgesi ve ödülünü Proje Destek Ofisi Müdürü Profesör Doktor Kaan Şevki Kavak verdi. Tasarruf Çarkı adlı projesiyle üçüncü olan Mühendislik Fakültesi öğrencisi Halil Tekdemir'e başarı belgesi ve ödülünü ise Cumhuriyet Üniversitesi Vakfı Genel Sekreteri Doçent Doktor Ahmet Alim verdi.